Çok profesyonel bir şey.
Bakayım ben nasıl.
Evet arkadaşlar, çok uzun uğraşlar sonucu tel kadayıfı ve fıstık kremalı, şöyle şeyi göstermeyelim. Şeyi bulduktan sonra, Antep fıstığı bir şeyini bulduktan sonra eve gidiyoruz. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün birlikte Dubai çikolatası yapıyoruz. Ve saatlerce aradığımız malzemeleri sonunda bulduk. Hiçbir yerde tel kadayıf ve neydi bu? Bakayım. Antep fıstığı ezmesi yok. Şimdi yapmaya başlayacağız. Şimdi çikolatalarımızı eriteceğiz ilk başta. Çikolatalarımızı bir dakika şöyle alalım. Şimdi burada çikolatalarımızı açıyoruz. 3 tane almışız çikolata. Arkadaşlar şu anda çikolatalarımızı koyduk ve diğer malzemelerimiz burada. Şimdi çikolatayı erimeye bırakıyoruz ve çabuk eriyor bu arada. Bakın. Bence biz bu çikolatalar burada erirken kadayıfı ve şeyleri yapmalıyız. Bu yüzden onları karıştıracak bir kap bulmalıyız. Heh, evet burada. Önce şöyle açalım fıstık ezmemizi. Çıkartamadım ama artık neyse. Şimdi güzelce fıstık ezmemizi açıyoruz. Bunu bulabilmek için 7 market dolaştık. <laughs> Umarım olur yani. Biraz zor şartlarda yapıyorum. Herkes zor çıkardı mutfaktan. Tek başıma kaldım ve kameramanım. Şimdi 3 kaşık. Allah. Ay çok güzel kokuyor. Dubai çikolatası kokuyor. Acaba neden? Şimdi 3 kaşık bundan koyacağız. Bu bir kaşık. Şöyle. Bir Allah. Ana bunun içinden zaten 3 kaşık çıkacak. Bu biraz fazla mı? <laughs> Bu biraz fazla mı oldu? 2 kaşık. Üstüm marifetlerimle yine yaptığım harika şekilde. Evet. Şöyle harika oldu. Çok güzel oldu ve bir yandan çikolatamız bu arada eriyor. Şimdi bundan sonra 3 yemek kaşığı da tel kadayıf koyacağız. Kavrulmuş tel kadayıf koyacağız. Bunu da bulabilmek için 7 market dolaştık. Biraz sıkıntılı. Bunu bölüyorlar aslında ama gerek var mı ki? Gerek yok ya. Şimdi böyle ağza çok gelmesini istemeyenler bunu eziyorlar ama bence gayet okey. O yüzden bunu şöyle bir kaşık. Çok olacak sanki bu ya.
2 kaşık. Emin misin?
İstersen yarım kaşık koy. Çok abartma.
Bir kap şey yapalım. Karışalım.
O az olur ama.
Olsun yine de karıştıralım. Sonra tekrar koyarız.
Peki.
Şöyle güzelce.
Tahinini de koyman gerekiyor.
Aynen.
Daha sıvı bir krema alıyor.
Evet, bu az oldu.
Bence baştan tahinini koy.
Aynen. Şunu azıcık daha koyayım ya. Tamam. Şimdi tahinini koyacağız. Ne kadar koyacağım? Şimdi 2 yemek kaşığı da tahinimizi koyuyoruz. Çok güzel. İkinci kaşığımız tahin. Çok mu gelecek ya? İnşallah çok gelmez. Tamam. Şimdi bunları böyle güzelce karıştırıyoruz. Kabımız biraz ufak ama hiç sorun değil. Her şarta rağmen Dubai çikolatasından esirgenmeden yapıyoruz. Bence bu şu anda okey. Güzelce karıştırdık. Ve çikolatalarımız
Artık erimeyenleri de erit istersen.
erimeyenleri de eritelim. Burnum yandan çekme bu arada.
Eridi gibi sanki.
Evet, şu içinde. Tamam.
Tamam.
Ve çikolatamız şu an tamamen eridi. Yalnız bu içine kaşık. Elimi yakmadan aldım. Şimdi bu arkadaş, şunu yalasam mı ya? Ay, çok bunu böyle mi yesek ya?
Aynen.
Şimdi bu eritmiş olduğumuz çikolatanın bir kısmını, yarısını bunun tabağına dökeceğiz. Ondan sonra bunu birazcık donması için buzdolabına buzluğa atacağız. Buna dokunsam sıcak mıdır? Sıcaktır. Değil mi? Sıcaktır. Tamam. Arkadaşlar şu anda çikolatamızı döktük. Ve bunu buzluğa atıyoruz. Buzluğa. Buzluğumuzda yer yok. Oldu. Şimdi çikolatamızı 10 dakika bekleyeceğiz ve ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda çikolatamız dondu ve onu buzluktan çıkartacağız. İşte çikolatamız burada. Şu anda tamamen donmuş. Şimdi bu çikolatamızın üstüne bu yapmış olduğumuz içine dökeceğiz. Kadayıflı, kadayıf yalnız. Kadayıflı fıstıklı ezmeli şeyimizi, tahinli. Konuşamadım. Şimdi sizi de yakınlaştırıyorum. Evet arkadaşlar şu anda içini çikolatamızın şöyle güzelce dökeceğiz. Kameranın açısı biraz sıkıntılı. O yüzden <laughs> bu şekilde izleyeceksiniz. Şimdi şöyle bir dökelim. Daha sonra bunu düzenleriz.
Şimdi bunu yaydırıyoruz. Eğiliyorum çünkü kamera beni almıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel şekilde yaptığımı düşünüyorum. Bu şekilde. Bunun üstüne çikolatamızı güzelce tekrar döküyoruz. Gerçekten yaptım bu arada. Gerçekten hani nasıl yapabildiğimi bilmiyorum. Demek ki hani herkes yapabilir bunu. Ben gerçekten yaptıysam herkes yapabilir. Şimdi bunu tekrar buzluğa atıyoruz. Kaç dakika bilmiyorum. Donana kadar buzluğa atıyoruz. Bakalım. Donduktan sonra tamamen olmuş olacak. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar şu an çikolatamız tam olarak dondu ve bunu ortadan ikiye kırıyoruz. Umarım yere dökülmez. İnşallah kırılacak. Aa! Her yerim çikolata oldu ama çok güzel. Çok güzel olmuş. Şimdi bir deniyorum. Oha. Var ya. Ben bu işi ya yapmışım. Kesinlikle benim bu tarifimi denemelisiniz. Benim yalnız. Mükemmel olmuş. Harika. Şimdi elimi yıkayayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bence çok mükemmel, harika bir Dubai çikolatası yaptığımı düşünüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok öpüyorum. Instagram hesabım da burada bu arada. Görüşürüz. Bye bye.